Diyorlar. Selim Ağa. Ondan sonra Karkın Meşe, Karkın Kızılözü, Yenice.
Evet.
Bu dört Türkmen. De Merdeşehir'in yerindeymiş bizim köy. Hani Karkın Selim Ağa, Selim Ağa ile Kötüköy'ün arası var ya, o sıra halinde böyle gelmişler.
Evet.
Biz de Kızılözü'nde, Merdeşe'nin yerindeymiştik, Bayramözü'nde.
Evet.
Yerler yani. Bizimki deveymiş, e, onlarınki da camıdmış. Onlar da buradaymış. E, bura tabi, ora çayırlı, bura şeyle, kır e, dağın başı, kangal bitermiş, deve kangalı beklermiş, camız da tabi çayırı bekliyor.
Evet.
Anlaşmışlar iki köy. E, bizimki, biz oraya göçelim, siz de buraya deve sizinki diye.
Evet.
Sizin arazi daha, bizimki daha geniş, siz oraya gidin, biz de orada olarak diye. Öyleliğine e, biz buraya gelmiştik.
Evet.
O Merdeş'e de oraya göçmüş. İşte sıra halinde bak. Selim Ağa, Merdeş'in yeri de bizim köyün.
Evet.
Ondan sonra Kötüköy, Kötüköy'ün alt tarafında da Kızılözü.
Evet.
Fakat değişince biz bir kenara düştük.
Evet.
Merdeş'e o sırada.
Yerleşen falan suları iyi.
E?
Suları falan iyi oranın.
Tabii.